Dervişlik yılları, odun taşıyan derviş. Yunus, Taptuk Emre'nin dergâhında kırk yıl kaldığı söylenir. Görevi ise odun taşımaktır. Ama bu odunların yamuksuz, dümdüz olması gerekir. Yunus her gün ormana gidip en düzgün odunları seçer, sırtında taşıyıp dergâha getirir. Bir gün biri sorar. Yunus, neden yamuk odun getirmezsin? Yunus şöyle der. Bu kapıdan içeri odunun bile eğrisi giremez. Bu söz onun hem gönül terbiyesini hem de ne kadar alçak gönüllü bir insan olduğunu gösterir. Dervişlik yılları boyunca Yunus çalışarak, susarak, hizmet ederek olgunlaşır. Taptuk Emre'nin dizinin dibinde ilim değil, irfan yani gönül bilgeliği öğrenir. Şiirlerinin Doğuşu. Yunus'un şiir söylemeye başlaması da bir menkıbeye dayanır. Rivayete göre Yunus'un dilini çözmek, gönlünü açmak Taptuk Emre'nin hanımı olan Bacı Sultan'a nasip olur. Bir gün dergahta herkes şiir söylerken Yunus sessizce durur. Bacı Sultan onun üzerine bir himmet nefesi verir ve Yunus bir anda şiir dökmeye başlar. Bu olaydan sonra Yunus, Anadolu'nun dört bir yanına yayılan şiirlerini söylemeye devam eder. Yunus'un dili sade, saf Türkçedir. Herkesin anlayacağı kadar açık. Ama derinliği yüzyıllar boyu tükenmeyecek kadar yoğundur. Şu sözleri bugün bile milyonlarca insanın gönlünü sarsar. Bir kez gönül yıktın ise, bu kıldığın namaz değil. Sevelim sevilelim, dünya kimseye kalmaz. Diyarlara yolculukları. Yunus'un hayatının bir bölümünü Anadolu'yu karış karış dolaşarak geçirdiği bilinir. Hem insanlara nasihat etmiş, hem de dervişlerle birlikte gezip sohbet etmiştir. Kaz Dağları'ndan Kafkaslara, Konya'dan Şam'a kadar uzanan geniş bir coğrafyada izleri olduğu söylenir. Bu yüzden birçok şehirde Yunus Emre'nin mezarı burada rivayeti vardır. Vefatı.
Yunus Emre'nin ne zaman ve nerede vefat ettiği kesin değildir. Fakat genellikle bin üç yüz yirmiler civarında öldüğü düşünülür. Onun mezarı için Karaman, Eskişehir, Bursa, Erzurum, Kırşehir gibi birçok şehir sahiplenici iddialarda bulunur. Bu da aslında Yunus'un bir şehirde değil, halkın gönlünde yaşadığını gösterir. Yunus'un mirası. Yunus Emre, Türk Edebiyatı'nın en büyük isimlerinden biridir. Onu özel yapan şey, sade Türkçe kullanması, İnsan sevgisini her şeyin üstünde tutması, dini ve tasavvufi kavramları kolay anlaşılır hale getirmesi, kibirden uzak bir hayat yaşaması, kardeşliği, barışı, birlik duygusunu anlatması. Onun şiirleri yüzyıllardır Anadolu'nun her köyünde, her evinde, her kalbinde dolaşmıştır.